Bu sefer derler ki niye temizlemiyorlar? Bir sürü görevlisi var derler.
Şuradan ama üstümüze gelmesin.
Saat on iki eksi on altı. Hiç erime yok değil mi hocam?
Yok hocam ya. Kaç gündür böyle ki?
Tehlike. Kafasına düşmesin.
Burası Adana Tufanbeyli. E, bu zamana kadar en görmediğimiz e, soğuğu görüyoruz. Sabahleyin Doğanbeyli'den gelen arkadaşımız eksi yirmi yediyi e, gördü. Musluklarımız su akarken donuyor. O kadar soğuğuz. Kaloriferlerimiz işe yaramıyor. Sobalarımız keza aynı şekilde. O kadar soğuk. E, geceleri kaloriferli evde bile donuyoruz. Son beş altı gündür köylerimizde elektrik yok. İlçe merkezimiz düzenli olarak kesiliyor. E, camlarımıza kalktığımızda buz sarkıtı halinde e, uyanıyoruz. Camlarımızın önünde buz sarkıtları var. Ki kurumumuz da aynı şekilde. E, içeriden buzlu cam yapılmış gibi.
Hanif hocam hayırlı olsun.
Yeni camlarım hocam.
Buzlu cam taktırmışsın.
<laughs> Aynen öyle yaptım. Doğal buzlu cam hocam.
Bu çiçekler kurumaz değil mi?
Ee, soğuk kurur muhtemelen de yaza toparlarlar yine.
Şuna bak. Şuna bak ya. Camlara bak. Çiçekler de buz. Bak hele soğuk ne yapmış yaprakların ucunu hocam.
Hı hı.
Donuyoruz. Hocam siz eksi yirmi yedi çekmişsiniz.
Aynen hocam.
Sizin köy daha soğuk o zaman.
Ee, aynen.
Ben sabah baktım yirmi iki idi, yirmi bire düştü öyle kaldı.
Eksi yirmi dört dereceydi sabah arabayı çalıştırırken.
Hı.
Sonra yola çıktım, baktım eksi yirmi yediye kadar çıkmış.
yirmi yediye kadar. Vay.